Evet. Evet, oldu. Evet, sorumuz şu arkadaşlar. Cisimlerin denge durumları verilmiştir. Verilmiştir. Evet, çözeriz dostum. İkinci ders çözmeye başlarız. Ya da bir iki sorudan sonra onu da çözeriz. Tamam mı? Cisimlerin denge durumları verilmiştir. Buna göre X ile Y'nin ağırlıkları oranı kaçtır? Evet, X ile Y'nin ağırlıkları oranını istiyoruz. Haydi bir deneyin bakalım. Cevaplar geliyor. Hadi yapalım. Sevgili dostum. Şimdi mesela birinci kap için yapalım. Dikkat ederseniz Sevgili arkadaşım, bu kapta her ikisi birlikte nedir? Dengede. İkinci kapta da öyle. Tamam mıyız? Z'nin yoğunluğu D olsun. D'dir diyelim. Z cisminin yoğunluğunu da verelim. Çözebilmek için tabii ki. Şimdi birinci kap için yapıyorum. Birinci kap için. Her ikisinin ağırlıkları toplamı GX artı GZ eşit 1, 2, 3. Her birine birer V versem 3V çarpı 2D olmuş olacak mı? Bu birinci kap için. Bir de ikinci kap için yazalım. Her ikisinin ağırlıkları toplamı GY artı GZ. Yine buraların V olduğunu düşünelim. 2V çarpı 3D olacak mı? Şimdi açarak yazalım. Z'nin de yoğunluğunu D olarak verdik biraz önce. Şimdi yazarak açalım. GX artı 1, 2, 3V çarpı D eşit 3V çarpı 2D. Buradan atalım bunu diğer tarafa. GX eşittir 3 tane dV olsun. GY artı 3V çarpı D eşit 2V çarpı 3D. Atalım bunu bu tarafa sevgili arkadaşlar. GY eşit 3D çarpı V olsun. Buradan da oranlamış olalım. Fx, X'in kaldırma kuvveti, Fy, Y'nin kaldırma kuvveti olsun. P sıvı da kap tabanındaki sıvı basıncı olsun. Diyoruz ki ip kesilip yeniden dengeye ulaştığı zaman efendim <clears throat> son durumlar ne olur?
Evet. Cevap geliyor. Haydi herkesten bekliyoruz. Evet, başka? Haydi yapalım o zaman. Tamam. <clears throat> Şimdi ne diyor? İpteki gerilme sıfırdan farklıymış. Güzel. Yani burada bir ip gerilmesi var. Hadi T diyelim. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu. Yazıyorum. İpte gerilme olduğuna göre X yüzmek ister, Y batmak ister.
Yani bunun anlamı şu. Mesela X cismi için yapıyorum. X'e etki eden kuvvetleri çiziyorum bak. Kaldırma kuvveti, ağırlık, bir de ip gerilmesi. Şimdi bu durumda yani tamamıyla sıvı içerisine girdiğinde kaldırma kuvveti ağırlıktan T kadar fazla. Dikkat edin. Kaldırma kuvveti ağırlığından büyük. Dolayısıyla eğer ipi kesersek T'yi yok etmiş oluyoruz. T'yi yok etmiş olursak bu sefer Fx Gx'ten daha baskın hale geldi mi? O zaman yukarı doğru çekmeye başladı mı? Demek ki X'i yukarı doğru çekecek. Nereye kadar çekecek? Sıvının dışında bir yere gelene kadar. Yani X şöyle olana kadar çekecek. Çünkü böyle olmasının amacı kendisini Gx'e eşitlemek, ağırlığa eşitlemek. Çünkü bu duruma geldiğinde artık kaldırma kuvveti ağırlığına eşit oluyor. Bak başlangıçta kaldırma kuvveti ağırlıktan fazla. T'yi yok ettim. Dengesiz olamayacak. Dengeli hale gelmeye çalışacak. O nedenle kendini yukarı doğru çektirmiş olacak. Ta ki dengeye ulaşana kadar. Bu duruma geldiğinde kaldırma kuvveti ağırlığına eşitledik. Başlangıçta ağırlıktan fazlaydı. O zaman ne olmuş oldu? X'in kaldırma kuvveti azalmış oldu. Bunu anladın mı? Bir bak bakayım. Anlamadığın yeri sor chatten. Bak sevgili din kardeşim. Şimdi şu pozisyondayken X'imize etki eden kuvvetleri çiziyorum. Bir tanesi kaldırma. Ağırlık, yerçekim ve de T gerilmesi. Burada karşılaştır bakalım. Ağırlıktan büyük bir kaldırma kuvveti var. Tamam mı? Okey miyiz? Bak ağırlıktan büyük. Sonra ipi kestik. Önemli olan şu. Bu cisim ip kesildiğinde ne yapar? Eğer şu hale gelir diyorsan, bak önemli olan burada, bu sorudaki tek önemli nokta bu aslında. Şimdi size soruyorum. Bu ipi kestiğimiz zaman X cisminin yüzdüğünde hemfikir miyiz? Yani birisi şunu diyor mu? Hayır hocam yüzmez, orada kalır. Ya da batar hocam falan diyor mu? Ya da evet X cismi yüzer diyor mu? Önemli olan nokta bu.
Evet. İpi kestiğim zaman X cisminin yüzdüğünde hemfikir miyiz? Soruyu soran arkadaşım için evet, şu an evet dedi. Tamam. Peki artık ip yok, bak dikkat et. Artık ip yok. Tamam mı? Şimdi bu durumda şuna bakalım. Karşılaştırma yapalım. Bu durumda kaldırma kuvveti ağırlığa eşit olmaz mıydı? Bunda hemfikir miyiz? Bunda da hemfikiriz. Şimdi karşılaştır bakalım. Azaldığını gördük mü? Devam edelim. Bir de Y için düşünelim. Şimdi bak, ipi kestiğimiz zaman Y batacak değil mi? Şimdi Y cismi battı diyelim. Şu hale geldi. Bak, battı, bu hale geldi. Şimdi sakın yanlış anlama. Serbest pozisyondan bu hale gelmiyor. Zaten bağlıyken bu hale geliyor. Yani şu demek. Bu durumda kaldırma kuvveti neye eşit? Bak. V batan D sıvı G'ye. Bu durumda kaldırma kuvveti neye eşit? V batan D sıvı G'ye. Tamam mıyız? V batanlar ne oldu? V batanlar değişmedi. Çünkü zaten bütünü sıvı içindeydi. Tabana çöktüğünde yine bütünü sıvı içerisinde. O zaman bunlar sabit kaldı. Ha ne oldu? Niye sabit kaldı? Bir de çünkü onun da bir kuvveti var. Bak şimdi. Y cisminin kuvvetlerini çiziyorum. Dikkat et şimdi. Bu değil midir? Y cisminin ilk durumdaki kuvvetleri. Dikkat edersen GY eşit FY artı T. Yazayım. GY eşit FY artı T. Bak bu ilk durum için. Tabana oturduğunda, batma durumu olduğundaki kuvvetlerini çiziyorum. Dikkat et bak şimdi. Bu GY, şu FY, yeni FY diye düşün. Bu ne? Bir kuvvet daha var aslında. Bu da tepki kuvveti. Aslında olan şu. İpi kestiğin zaman bu cisim tabana oturduğunda T'nin görevini bu üstlenmiş oluyor.
Tamam mıyız? T'nin görevini bu üstleniyor. Ve kaldırma kuvveti de değişmemiş oluyor. Yani buraya GY eşit FY artı T yazdığım şey N yazdığım zaman unutma bu buna eşit oluyor. Zaten batan hacmi değişmediğine göre aynı sıvıda kaldırma kuvvetinin de değişmemesi gerekiyor. O nedenle sevgili arkadaşım buna değişmezi yazıyorum. Peki kap tabanındaki sıvı basıncı. Kap tabanındaki sıvı basıncı ne oldu acaba? Bunun için de şuna bakmam gerekiyor. Sıvı seviyesinde değişme oldu mu? Sıvı seviyesinde değişme olup olmaması şuna bağlı. Sıvı içerisindeki cisim hacimlerinin azalıp azalmadığına, artıp artmadığına bağlı. Şimdi Y cismi tabana çöktüğünde batan hacmi değişmez. Çünkü yine kendi hacmi. Ama X cismi ne olur dedik? Yüzer. X cismi yüzdüğünde sıvıya batan hacmi, yani sıvıya giren hacmi azalmış olmaz mı? Şimdi onu da yazayım bak. X yüzme durumuna geldiğinde batan hacmi azalır. Bu nedenle sıvı seviyesi ne olur? Azalır. Batan hacim azalırsa sıvı seviyesi de azalır. Sıvı seviyesi azalırsa sıvı basıncı ne olur? Azalmış olur. Tamam mıyız? Tekrar söylüyorum. X cismi yüzme durumuna geçiyor. X cismi yüzme durumuna geçtiğinde sıvıya batan hacmi azalmış oluyor. Başlangıçta bütün hacmi batıyor. Son durumda bir kısmı batıyorsa demek ki sıvıya toplamda batan hacim azalmış zaten. O zaman sevgili arkadaşım sıvı seviyesinde bir düşme meydana gelecek. Sıvı seviyesinde bir azalma meydana gelecek. <coughs> Bu nedenle de kap tabanındaki sıvı basıncı azalmış oluyor sevgili din kardeşim. Anladın mı acaba?
Dostum. Sorumuz bu. <coughs> Haydi bakalım. Evet, bir tane cevap geldi. Bir tane daha geldi. O aynı cevap. Yok, aynı cevaplar değilmiş. Aynı cevap vermiş. Bir tane de farklı cevap geldi. Evet, haydi. Diğer arkadaşlardan da bekliyoruz. Çok değerli arkadaşlarım. Çok sevgili arkadaşlarım. Come on. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Güzel. Çözelim haydi o zaman. Çok değerli arkadaşlarım, çözelim. Şimdi şöyle genel hattıyla bir çizelim. Burada ağırlık var. Balonun ağırlığı. Burada kaldırma kuvveti var. Burada da yay kuvveti var. Tamam mıyız? Bir miktar daha sıvı eklersem ne olur? Şimdi aynı sıvıdan bir miktar daha koymasının benim için anlamı ne?
Bir miktar diyorum, miktar sıvı eklenirse <laughs> balona yapılan basınç artmış olur. Bunda hemfikir miyiz sevgili arkadaşlar? Kaba biraz daha sıvı eklersem balona yapılan basınç artar. Peki o zaman balon ne yapar? Balon da kendi basıncını artırmak ister. Bunun için nasıl bir reaksiyona girer? Hacmini küçültme. Bunun sonucunda diyelim, bunun sonucunda balonun hacmi azalır. Tamam mıyız? Sorun var mı? Tamam, okey. Peki hacmi azalırsa sevgili kardeşim, <laughs> kendisini etkeden kaldırma kuvveti ne olur? D azalmış olur. Kaldırma kuvveti ağırlığı değişmeyeceğine göre kaldırma kuvveti azalırsa F'si ne olur? Azalmış olur. Tamam mıyız? O zaman şöyle F ve P yazalım. Bunda tamam mıyız? Tamam, okey. P'si ne olur? Ona bakalım. P içinde sevgili din kardeşim, sıvı eklediğimiz zaman toplam sıvının ağırlığı artıyor mu? Artıyor. Taban alan sabit mi? Sabit. Dolayısıyla G bölü S mantığını düşünelim. Buna da artar diyelim. Tamam mıyız?